Saniyenin bir de son bir şeyine bakacağım. Saniye ne yapmış kanalında bir ona bakacağım sadece.
Yayın kaydı video olarak kanala düşmüş.
Burada ne küfür dönüyordur var ya. Oğlum ne yaşadık az önce? <laughs>
Oğlum benim galiba sağ elim alev alıyor hala.
Hala C S mi oynuyor?
Yok yok abi. Ya bir şey diyeceğim. Yayınla alakasız bir C S kadrosu kurak ya.
Bak en son C S oynadığımızda ben şöyle bir cümle kurdum.
Sardı.
Bunu ayda bir yapmak lazım dedim. Böyle ayda bir demedim pardon, haftada bir yapmak lazım dedim. Tabii yine yapmadık.
Ya ben yayın için söylemiyorum diyorum. Yayın dışı da böyle arada girilir ya C S.
Oynarım. Vallahi çok üzülüyorum.
Arkadaşlar C S ve benzeri oyunlar dil gibidir. Konuşmazsan unutursun. Biz konuşmuyoruz yani. Normal böyle olma. Bak bir dediğin gibi ara bir, arada bir girin.
Öyle yıllardır oynamıyorum. Pat küt vurdum amına. Hiç öyle bir şey yok. Ölümüne vur.
Ama oyunun sonuna doğru açıldın işte.
Abi bak herif bak, Tuğkan abi oynayamıyor yazıyor mesela.
Maç değil.
Sikim bir daha C S'ye girersem oluyorum, anladın mı? Yani yayında anlatıyorsun
Sen bir laptop
Ama
derdini, bağırıyorsun.
haydi rank maç gir bakayım bir.
ama kompetitif oyuna girip de ya Mount and Blade dışında hani herkes onu yazacak ki abi. LoL'de girsen ne bileyim başka bir şeye de girsen Backseat Gaming kimseye
Ya
Aynen Backseat.
engelleyemezsin ki. Adam Scream'e bile gidip şey yazıyor, vuramıyorsun falan.
Lan adam bütün gün, bütün yayınlarında C S oynasa Shroud'u da vurur belki de. Manyak mısınız? Adam bütün her şeyin içeriğini yapıyor sizin için. Siz ne isterseniz onu yapıyor.
Ya abi Shroud'u vursa da fark etmez ki.
Bir de adama laf ediyorsunuz yani.
Shroud'a da gidip diyorlar ki sen şey shot atamıyorsun falan filan.
Hayır oğlum, Shroud iddia etsin. Ben iddia etmem ki amına koyayım. Ben Counter senede bir oynayan adamım.
Gerek yok ki
Ona da diyorlar abi
zaten
iddia etmene de.
zaten.
olay o abi. Yani
Demek çok kolay çünkü yani. Der ya ona da der.
F P S oy-
Hani çok çok iyi oynayana da diyorlar yani.
F P S oyunlarında hani ne kadar oynanıyorsa o kadar çok sonuç elde ediliyor.
<laughs>
Biz o kadar çok oynamıyoruz ki o yüzden çok normal yani hata yapmamız ya da oynayamamamız.
Bu arada Sting sen bayağı baba gibi oynadın kardeşim. Sen bundan sonra yaparsak ben Sting'in takımındayım.
Harbiden oynadın. Sting bir şey sorabilir miyim? En son bugün hariç en son ne zaman Counter oynadın?
Sorabilirsin abi. O çok oldu.
O...
dört beş ay olmuştur.
Deme işte öyle amına koyayım. Her gün oynuyorum da ya. Bir dakika, bir saniyeli atmışlar süreli. Bir şeye bakacağım. Bizim olayın oldu almış.
Çünkü artık akşamın on birinde uyuyan bir veletim. Bebek gibi uyuyorum direkt. Okey, bir dakika şuraya şey yapalım. Tamam. Şu şurada kalsın. Tamam. Bir de ekranı ver. Tamam. Okey.
Bu saniyenin yayını.
Tamam. Bu video ne lan?
Bak canlı değil yalan falan diyorlar. Çünkü öncesinde bir sürü şey yaptı o.
Bu, bu ne oğlum? Burası benim odam değil mi lan?
Yok genk yok dostum. Vallahi hiç halimiz kalmadı.
Bu çocuk gerçek değil, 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 bu çocuk...
Ananı sikeyim çok iyi lan.
Bak alternatif yayınlar yükleniyor diyor onun chatinde. Çaycı süreli attım dedin. Doğumundan yollamışsın ya. Burada biz yayındayız. <laughs> Ya Allah'ım ya sen.
Ya Ahmet Karadürü dokuz yüz doksan beş on beş bin lira donate demiş. Hepiniz Saniye A S M R'ye hoş geldiniz. Bugün size ekmek poşetinin yaptığı seslerle beraber güzel bir A S M R yapacağım. Beni görüyor musun? Canlı mıyız? Alo, yardım edin. Hapsoldum. Oy! Chat, chat oy yazın. <laughs> Oy! Chat. Ben, ben ne yapıyorum ya? Hepiniz canlı yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Şerefsiz bize diss atmış lan.
bir sürü Discord'dan şaklaban buldum ve hepsi kamera açıp kendini re- rezil edecek.
<laughs>
Ben de iz- izlenme kasacağım. Ho- hoş geldin. So call out my name. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Ya sen, senin o kısma geldin de öyle oluyor zaten aynen. Hı. Okey. Ha bu arada şey bir tane sponsor aldım. Onu göstereceğim size bir dakika.
Ha bak burası.
Ee, yani ye- şey yeni sponsorumuz bir tane kumar sitesi.
Nasıl oldu bu abi? Nasıl aldı ya?
Anlamadım oğlum.
Bir şey falan izliyordur ya. Tamam darlamayın oğlum, hadi chat'i rahat bırakın. Ee, chat gitmiş. Bir dakika. Chat'im durdu arkadaşlar. Bir saniye görmüyorum yazdıklarınızı. Ha. Ya siktir. O B S de gitti. Ha of. Sikeceğim ya. Alo. Bunlar burada oluyor bu arada ya.
Kordi?
Yayın gitti ya, bir şey oldu ya.
Sesim geliyor mu?
Nasıl aldı o görüntüyü bilmiyorum. Dün bilgisayarıma bağlandı. Bir şey mi yaptı? Ne yaptı?
Ne oluyor lan?
Crash verdi ya. Abi bıktım vallahi bilgisayarın problemlerinden ya. Her yayının ortasında git.
Sait. Fırça kayacağım. Ne oldu? Ne demek ne oldu? Yayın gitti oğlum. Chat'e yazın. Crash verdi. Bak kapatıp açacağım. Burada acaba onun kanalındakiler bizim yayına geliyor gidiyor.
Zahmet
de yayına bir yaz hadi. Hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
<laughs> Ya ya.
Bu yayın gerçek değil.
Burada ne oluyor?
<laughs>
O mavili şey geliyordu galiba.
Arkadaşlar Hepiniz <laughs> canlı yayına hoş geldiniz.
Yok.
Tamam arkadaşlar, bittim. Gerçekten bu sondu. Hepiniz e, geldiğiniz için teşekkürler. Şöyle kanıtlayayım. <laughs> Böyle bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Beğendiniz mi? Güzel miydi? böyle İki tane yayın platformu arasında gidiş geliş olacak falan dedik.
Bak şimdi.
Bunu böyle video falan dönüştürürüz dedik. Elraen'e bu arada gerçekten teşekkür ederim. Bunu ben de yaptığı için. Ee, <laughs> şu an herkes sövüyor bana ya. Niye seviyorsunuz oğlum? Öyle eğlenceli bir şey yapalım diye bir şey yapmıştım. Dur şurayı kapat. Tamam. <laughs> Teşekkür arkadaşlar geldiğiniz için. Şimdi video yapacağım direkt. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok, çok iyi... Bir dakika. E, Elraen'in canlı yayına bakayım. Ne, ne oldu? Bir dakika. Ne, ne oldu?
<laughs> Kimsin buraya yazıyor Sait'e bak.
Ha, hangimiz gerçek? Ben. Ben. Hayır ben. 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 Hayır ben. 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 Ben.
Bizim chat taşak da yazmış biri. <laughs> Harbiden oyuna benziyor değil mi? yirmi dört saat miydi bir de o? on iki dakika, yirmi dört saat nereden çıktı? twelve minutes. Sonra ne oluyor? Saniye adlı YouTuber dünkü yayında yaşanan patlamadan dolayı hayatını kaybetti.
Hastik.
İşte arkadaşlar sizin de hafızanızda bir anı olsun işte böyle. Saniye yapıyor bu işi ya. Harbiden yapıyor. Suç ortağı demiş ya bir de. <clears throat> Yeni F P S oyunu çıkıyor. Joint War. Ya yeni F P S sararım bilmiyorum. Hadi dağılak hadi gidek ya. Saat üç olmuş hadi. Bizim baksana ekip de öldü. Bu arada bu bugünün yorgunluğu değil. Bu bendeki bilhassa bizimkilerde de vardır. Dünün yorgunluğu abi. Ya, ya dün abi ben altıda kapattım yayını.
Dün ne olduydu lan?
Bir de spo- sponsorlu oyun moyun derken altıdan sonra gittim işte bir takım işlerle uğraştım.
Ha, hatırladım şimdi. Ben izledim.
on on bir gibi yattım. Uyandım. Sonra yine bir takım işlerle uğraştım. Yayına girdim. Bittim o yüzden yani.
Bir dinlen, hasta oluyorsun sonunda böyle.
Allah ya.
Zorlayın.